Kütahya İl Özel İdaresinde kura heyecanı, yeni isimler belirlendi. Kütahya İl Özel İdaresi'nin daimi işçi alımı kapsamında noter huzurunda kura çekimi gerçekleştirildi. Kurum binasının yemekhanesinde yapılan kura çekimi, mülakat sürecini başarıyla tamamlayan adaylar arasında büyük heyecan yarattı. Kütahya İl Özel İdaresi'nin daimi işçi alımı sürecinde yoğun başvuru sürecinin ardından kura süreci başladı. Toplam iki bin elli yedi kişinin başvurduğu süreçte beş yüz seksen bir kişi mülakata girmeye hak kazandı. Noter huzurunda gerçekleştirilen kura sonucunda üç yüz doksan dört kişi mülakatta başarılı oldu ve kura çekimine girdi. üç yüz doksan dört kişiden kuraya girerek ve müracaat durumuna göre yüz beş kişi işe girmeye hak kazandı. Adil ve şeffaf bir biçimde bitirdik. Kütahya İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mücahit Eracar, kura öncesinde yaptığı konuşmada sürecin adil ve şeffaf bir şekilde yürütüldüğünü belirtti. Mücahit Eracar, kura çekimine kadar olan süreci anlatarak konuşmasına başladı. Biz evraklarımızı ve saha çalışmalarımızı incelediğimizde iki bin iki yılından iki bin yirmi iki yılına kadar kurumdan yaklaşık yüz kişinin emekli olduğunu gördük. Bu kadar kişinin emekli olmasıyla birlikte sahada çalışan personel sayımız doğal olarak azaldı. Kendi açımızdan baktığımızda makine parkımızda ilçelerde dahil olmak üzere toplam üç yüz yirmi iş makinesi ve aracımız bulunuyor. Bunların seksen tanesi merkezde yer alıyor. Durumu detaylı olarak inceledik. Ayrıca beş bin üç yüz iki sayılı kanuna göre sorumlu olduğumuz sahalarda yapmamız gereken işlerden biri de katı atık toplama. Bu konuyla ilgili bir çalışma yaptık. Eksikliklerimizi, personel ihtiyacımızı belirledik. Bunun yanı sıra kurumun genel işleyişini tesiste ve idari binada hangi ihtiyaçlarımızın olduğunu da inceledik. Tüm bu değerlendirmeler sonucunda kapsamlı bir çalışma yürüttük dedi. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin diye titizlikle çalıştık. Kütahya Vali Yardımcısı Süleyman Ovalı, kura çekim sonrasında yaptığı konuşmada sürecin adil ve şeffaf bir şekilde tamamlandığını vurguladı. Kütahya Vali Yardımcısı Süleyman Ovalı, biz bu süreci kimsenin hakkı kimseye geçmesin diye büyük bir titizlikle yürüttük. Kütahya İl Özel İdaresi'nin işçi alım süreci örnek bir uygulama oldu. Sonuçların Kütahya'yı ve İl Özel İdaresi'ne hayırlı olmasını diliyorum. Burada işe başlayan ya da başlayamayan tüm adaylara da sağlık, huzur ve başarı dolu bir yaşam temenni ediyorum dedi. Kütahya İl Özel İdaresi'nin daimi işçi alım süreci noter huzurunda gerçekleştirilen kura çekimiyle tamamlandı.
Kurumun ihtiyaçları doğrultusunda yürütülen titiz çalışmanın ardından mülakat aşamasını başarıyla geçen adaylar arasında yapılan kura adaylar tarafından büyük heyecanla takip edildi. Yetkililerin açıklamalarına göre süreç adil ve şeffaf bir şekilde yürütülerek kura çekimini işe girmek için müracaat eden adayların yapması kamuoyuna örnek teşkil etti. Kura sonucunda isimleri belirlenen adaylar İl Özel İdaresi bünyesinde görev alacak, işe yerleşemeyen adaylara ise ilerleyen dönemlerde yeni fırsatların doğabileceği mesajı verildi.